Vermeyin abi, ortayı vermiyor.
Dur. Ayberk dur.
<laughs>
Oğlum yanında gidecektim ya.
Ortaya gelin beyler, ortaya veriyoruz, ortaya veriyoruz, ortaya gelin abi, ortaya verin. Gelin ortaya abi. Harbi ya, bana bir mikrofon önersene kanka bir ara. Boşa düştü bende bir mikrofon.
Kanka Monster'ın pusat mikrofonunu kullanıyorum ben. Memnun musun benim sesimden?
Sağdan geldiler bu sefer de.
Geldim abi, geldim. Ben Z'yi tutacağım abi. Rahat rahat oyna. Rahat oyna, rahat oyna, rahat oyna. Rahat oyna, rahat oyna. Rahat oyna. Hepsinin Z'si bende, Z bende. Oy. Tamam, yeterince tuttum kardeşim. Bir kill verdik, 50 kill aldık. Sorun yok, tamam. İşte pek yanlış tarafa attım lakta.
Kanını yerde bırakmadık kardeşim.
Harbiden öldün ama bayağı işe yaradı yani.
<laughs>
Tabii ki her zaman. Sür abi, sür abi. Takılmayalım. Bir türlü bir şey çevireceğim. Devam edin abi oraya. Devam edin. Zalim var orada, çok güzel. Sür oraya. Üstün orası.
Yok.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Devam ediyorsun oraya. Devam ediyorsun oraya. Devam et oraya.
Minörünü.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hiçbir şey yapamazlar. Tutuyorum Z'yi. Z'yi tutuyorum abi. Sen devam et oraya. Devam et oraya.
Çok öndesin.
Hiçbir şey yapamazlar. Hepsi Z serbest oynuyor adamlar. Gel abi. Katanis var sol tarafa doğru. Şeytan gördün abi. Markı bıraktım ama çok güzelsin. Gel benimle. Gel benimle, sür üstüne doğru. Yaman'ı gördün. Yaman'da kalıyorsun. Yaman kritikleri hazırla. 3-2-1 attım bir anda Yaman'a kritiği. Düştü o adam. Düştü o adam. Çok güzelsin. Gel Showtime'da. Tamam, hepsi atladı aşağı. Gel geri. O sıralamadayız ya. Nasıl?
Aşağıdan gelenler var.
Abi bizim parti komple sıralamaymış bu arada. Gösterme gösterme oraya kendini. Gel gel gel, orta çıkacak gel.
Mustafa ben de sıralamadayım.
Ortaya risk atmayalım.
Versene.
Gel abi benimle.
Sen bakayım, sen yoksun.
Ben yok.
Ortayı bırakmayın abi. Ortayı bırakmayın. Diğer taraftan giriyorlar. Sol taraf. Tam geldiğimiz tarafın bu tarafı. Gelin abi. Soulfly var orada. Ben de o. Ben de o. Devam ediyorum. Geldim geldim geldim. Markuslar bu tarafta. Gel. Megabane burada. Devam ediyorsun üstlerine doğru. Ön tarafta Comorak var. Çok güzel. Kritiği düştü. Bir atak düştü. Çok güzelsin.
Öldü öldü.
Gel benimle. Alkoer. Malis düşürün bizim price'lar. Yok. Oraya doğru bir alan atsam şuradan çaktırmadan. Yer mi burada onu? Yemedi. Tamam gel gel abi. Ortayı vermiyor.
Dur. Ayberk dur.
<laughs>
Oğlum yanında gidecektim ya.
Ortaya gelin beyler. Ortaya veriyoruz. Ortaya veriyoruz. Ortaya gelin abi. Ortaya verin. Gelin ortaya abi. Gel ortaya.
Nasıl koşturuyorlar üstüme?
Monument çıkacak.
Yanları aldılar herhalde. 45 oldular birden.
Oha. Nasıl oldu lan o? Ortayı mı aldı bunlar? Çaldı.
Orada değil, yana aldılar herhalde yanları.
Yanları aldılar galiba.
Girdiler içeri sağdan.
Devam edin oraya. Devam edin. Kanka bunlar bu kadar skor alırken nasıl kaybediyor? Bizimkiler NFT mi ediyor ama koyayım?
Mustafa, Bambam'ın adı neydi hatırlıyor musun?
Ne?
Oğlum nasıl oldu o olay? Bunlar nasıl skor?
Bambam.
Yanları aldılar kanka. 50 50 100.
Ünal mıydı hatırlıyor musun? Neydi?
50'de öldüler.
Faruk mu? Faruk mu?
Kanka ortayı KS verirsek ortalık kötü ama bu arada kaybettik.
Faruk değil ya. Harun. Harun mu?
Faruk Faruk.
Buna hiç güleceğim yok.
Faruk değil be ya.
Çıkıyorum.
Fatih. Fatih. F ile başlıyordu ya. Fatih de olabilir o zaman.
Ozan.
Fatih.
Efendim.
Royal Chest satılır.
<laughs> Ya bir siktir onu daha bitmedi.
Kardeşim alamayacaksınız ki. Önümüzdeler, önümüzdeler. Devam et oraya, devam et oraya, devam et oraya. Et devam. Fullüm ben. Devam et sen. Ah be amına koyayım.
Mayo da destek bana acil arkanda.
Biliyorum.
2'de 2 kür aldım üst üste peş peşe amına koyayım gene vurdum.
Bir saattir koşuyor. Sağ Manu'dan beri koşuyor.
Ben öcünü alacağım.
Oğlum ortam onu kaçta çıktı?
Öcünü alacağım.
Çıkmadı mı?
Çıkmadı daha.
Allah Allah benim beynim yandı ya.
Öyle şey de direkt söylüyor. Bakmıyorum ya ben ekrana fazla.
Z tutuyorlar. İçeri girdiler kanka.
Oğlum kim vuruyor? Oha bunlar bizim kapıyı tutuyormuş. Kapıdakileri kill alıyor.
Aa.
Kapıdaki kill alıyorlar.
Town atıp çıkalım o zaman.
Gel abi gel abi gel.
Taktik odur zaten.
Gel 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 bana gel bana gel bana gel. Oğlum kendi ırkıma takılıyor kendi takım arkadaşıma. Body block atıyor amına koyayım kendi adamı. Devam edin abi, temizleyin arkayı. Temizle. Temizledim bir sür abi oraya. Sür abi sağlı gel. Sağlı gel sür hepsini. Hepsini tavana düşür abi düşür. Düşür abi düşür abi düşür abi. Devam et. Salma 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 salma. Devam ediyorsun.
Gir içeri gir gir gir.
Devam ediyorsun.
Alan vurabilir.
Tamam. Anahtarını al da.
Ya vurmadı.
Tamam tamam.
Oyna oyna oyna. Tertemiz. Ekmek baba burası bak bize ekmek. Gel. Yukarıda. Hop. Kankam ne yapıyorsun tepelerde falan?
Deli dana gibi zıplıyor orada.
Tamam, temizlendi burası. Morbius neredesin? Gel böyle gel. Gel lan Murat. Onu öldürün. Onu alana bir em amına koyayım.
Gel lan buraya, para yok ama.
Onu alana bir em. Amına koyayım ben aldım.
Ah be.
Ne olacak hepinizden bir em şimdi.
Bana verebilirsin biraz.
<laughs> Demet Karalı parti başkanı. Ice DR ile başlıyorsun sonra 70 seri. Oyna. Benim kafamda oynuyorsun yine. Bak ayrıldım oradan Magellerin arkasına geçtim. Gel böyle. Zuk isteğim. Z değiştiriyorum sürekli. Sürekli Z spam yapıyorum. Z skill spam, Z skill spam. Benle oynuyorsun bak. Ben orada mıyım? Arkadaşlar. Oyna buradan. Rhinox.
Oyna oyna oyna. Gel. Bak. Çıkım X'leri gördün Edora.
Ay bu var burada.
NASA Kort'a dönüyorsun.
LR.
Çok güzel.
7.
Bırak oraya gitme. Bırak oraya gitme. Gel. Gel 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 gel. Arkam var bak gel. Gel benimle. Oynuyorsun buradan. Hyperium bilmem ne her ne boksa. Adrivat var bak. Avrat'a oynuyorsun. Bizde kalsın. Ah lan.
Hadi be.
Dön arkana.
Hemen geliyorum Burcu.
Dön arkana.